Merhabalar, bugün Kargaşa serisinin birinci sezon dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz üzere A V M'deyiz ve e, yani başka bubble tea'ci bulamadım. Bu yüzden burada burada bu kafede kargaşa olacak. Yani Sarp'la ben. Bakalım ne olacak? Hepimiz öğreneceğiz. Ama çok uzatmadan videoya geçiyorum. üç, iki, bir, geç. Ben buraya daha önce de gelmiştim zaten. Yeterince yer var. Burası da çok büyükmüş he. Gördüğüm kadarıyla. Şuraya oturalım. Şezlonglu hem de çok iyi. Tamamdır. Bak Sarp da düzgün oynayın, tamam mı? Önce zaten sıraya geçelim. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar. Bubble tea istiyoruz. Bir de ben, sen ne istiyorsun? Hadi söyle bakalım May. Ben de milkshake istiyorum. Bir tane de milkshake olsun. Ayrı ödemeler. Tamamdır. Tamamdır. Siparişleriniz hazırlanır birazdan. Sizi çağıracağım. Teşekkürler. Evet, siparişleriniz hazır. Aa, siparişler hazırmış. Gidebiliriz. Tamamdır. Ben almaya giderim onları. Size çünkü aldık. İçecekleriniz geldi. Bu da benim. Bekle ya. Bu da senin. Tabağı sonradan götürürüz. Afiyet olsun Sarp. Afiyet olsun. Milkshake de ne kadar da güzelmiş he. Ben de içeyim bir.
Of ya, şunda da güzel bir tatlı olsa da yesek. Evet, araya giriyorum. Sonuçta e, şimdi kargaşa olacak. Kargaşayı bekleme zamanı arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bakalım e, bu sefer aslında ben kargaşa yaratmıyorum aslında. Bu sefer e, Sarp yaratıyor. Bakalım nasıl. O zaman ben annemden donat isteyeceğim. Görürsün. Anne donat istiyorum ben ya. Hayır olmaz. Alamayız. Of ya, neden hep al- almıyoruz? Neden hiç almıyoruz ki? Çünkü paramız yok dedim ya, yani başka. Sadece buraya bubble tea içmeye gelmiştik ama. Hı hı. <laughs> Gülme Umay, gülme. <laughs> Ya, ne yapıyorsun? Gülme Umay, gülme. <laughs> E ama çok komik ya. Nasıl dağılıyor? Ama ağlayanlara gülünmez. Ya gülmemi tutamıyorum, dur. Gülmeme challenge. Alamayız biliyorsun ya. Her istediğin şey olmaz zaten. Evet Sarp, bence al. O, gülmemi zor tutuyorum arkadaşlar. Dur. Allah.
Gülmemi zor mu?
Hmm, alamayız Sarp, alamayız. Hmm. Ne oldu, ne oldu? Niye ağlıyorsun? Heh. Bence sinema yerinde biraz e, eğlenelim yani. Burası sonuçta bubble tea'ci. Bence hepimiz de içtik, biraz sohbet edeceğiz. Sarp yapma şunu artık ya. Ya anne ya. Ne yapıyorsun?
Aa, aa. Sarp ne yapıyorsun? Anneni vurman çok yanlış. Hı hı. Of, klasik işte. Kargaşa, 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 kargaşa işte arkadaşlar. O zaman madem burada kargaşa, sü sü sü. O zaman ben madem öyle biz de eğlenelim. Sü sü sü. Sarp ağlayarak mı yapıyorsun bunu? Çok ayıp. Sü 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 sü. Yeah. Kargaşa. Kargaşa yaratmayı seviyorum. Heh, yönetmeni yine de yine sensin yani. Sü sü sü. Bak Sarp, ağlasan da almayacağız yani. Her istediğin olmuyor bu dünyada. Ya bana ne ya, bana ne? <laughs> Umay sen de artık Sarp'a gülme sen. Ya ama çok komik ya ağlaması, ben ne yapayım? Ama ayıp. Sonra da küserler yani arkadaşın. Ama biz Kargaşa serisi oyuncusuyuz. Biz de arkadaş mıyız yani? Arkadaşlar her zaman. <laughs> Of bu yeter böyle yani ya. Hadi gelin Sarp, gidiyoruz. Evet, araya giriyorum. Eğer bu videoya çok fazla beğeni gelirse, yani çok fazla like, yani bol bol beğeni, bol bol abone gelirse bu videonun beşinci bölümünü getireceğiz arkadaşlar. onuncu bölüme kadar e, ikinci bölüme, ikinci sezona geçmek yok. Bu yüzden ne yapıyoruz? Abone ve like'lıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden sizden de beklediğim tek şey sadece beğeni. Başka bir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Sadece beğeni, bir de abone. Bu kadar. O zaman ne diyoruz? Hepinize bol şans diyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.